İnsan odaklı, çevreci, daha hızlı, daha akıllı ve kesintisiz. Geleceğin mobilitesi yeni vizyonuna kavuşuyor. Günümüzün en önemli gelişmişlik göstergelerinden biri olan akıllı hareketlilik yeteneği, Sürdürülebilir Akıllı Hareketlilik İndeksi ile ölçülüyor. Sürdürülebilir Akıllı Hareketlilik İndeksi ile tüm ulaşım sistemleri iyileştiriliyor, yatırım öncelikleri belirleniyor ve böylece şehirlerin gelişimine önemli katkılar sağlanıyor. Şehirlerdeki yaşam kalitesini yükseltmeyi hedefleyen Sürdürülebilir Akıllı Hareketlilik İndeksi, odağına insanı ve akıllı ulaşım sistemlerini alıyor. Akıllı sistemlerle donatılan şehirlerde ulaşım, tüm modların birbirlerine entegre edilmesi sayesinde daha hızlı, daha güvenli ve daha çevreci hale geliyor. Türkiye yüzyılına giden yolda akıllı mobiliteye yapılan yatırımlar milyonlarca ton karbon salınımının önüne geçiyor. Bu doğrultuda elektrikli, otonom ve bağlantılı araçlar için de altyapılar güçlendiriliyor. Toplu taşıma araçlarının hava ve deniz ulaşımıyla bir bütün haline gelmesiyle yalnızca şehirlerde değil, ülke çapında ulaşımın tamamı kesintisiz hale geliyor. Bu strateji kapsamında Yıldız Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan rehber ışığında kurulacak hareketlilik merkezleriyle de şehir içinde yenilikçi, çevreci, paylaşımlı ve elektrikli ulaşımın ön plana çıkması hedefleniyor. Yaya alanları, bisiklet yolları, scooterlar, park et devam et gibi bütünleşik sistemler ve diğer mikromobilite uygulamaları sayesinde şehirler daha erişilebilir hale geliyor. Tüm bunlar aynı zamanda şehir yaşamının sosyal ve ekonomik gelişimine de katkıda bulunuyor. Hareketlilik ekosisteminin geleceğini tasarlayan bakanlığımızın oluşturduğu vizyon sayesinde Türkiye Yüzyılı aynı zamanda ulaşımın da yüzyılı oluyor.